Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size nohutlu tavuk çorbasını anlatacağım. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle tavuklarımı yarım saat kadar düdüklüde bu şekilde haşlayıp, daha doğrusu bütün şekilde haşlayıp bu şekilde didikledim. Şimdi tencereye şu şekilde bir kaşık kadar tereyağı atacağım. Bir miktar sıvı yağ ve şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar da un atacağım. Duruma göre 3 kaşık attım. Bir kaşık daha atacağım arkadaşlar. 4 kaşık un attım ve bu unu bu şekilde kokusu çıkana kadar kavuracağım. Şu şekilde unum kavruldu arkadaşlar. Bakın hafif de pembeleşti. Kavururken böyle sürekli karıştırmak gerekiyor, un yanmasın diye. Şimdi içerisine haşladığım tavuğun suyunu dökeceğim. Daha biraz daha bu şekilde kalan suyu da haşlarken bol su koyuyorum arkadaşlar ben tavuğa. Tamamen çorbayı kendi suyuyla yapmak için. Şimdi kaynayana kadar bu şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane yumurta sarısı çırpıp içine terbiye edeceğim. Sonra da tavukları ve nohutu dökeceğim. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi bir tane yumurta sarısını, bu arada altını kısalım.
Evet, bu noktada şimdi tavukları döküyorum arkadaşlar. Ve nohutları ekliyorum. Evet, çorba pişti. Şimdi çorbanın üzerine tereyağı yakacağım arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Bayağı bir ısıtacağım tereyağını. Daha doğrusu yakacağım. Ondan sonra da çorbamın üzerine dökeceğim. Tereyağı hazır arkadaşlar. İçine birazcık da tatlı kırmızı toz biber attım. Şimdi sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben bu sese hastayım işte çorbada. İşte bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Ya bu bir çorba ama akşam yemeğinde yanına bir salatayla çok güzel geçiştirilebilir. Hiç yemek yapmaya da gerek yok. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.